Canın çok sıkkın herhalde.
Evet.
Anlat bakalım ne oldu?
Gülden'i bizim eve çağırmak için.
Çağır.
Ama bir türlü söyleyemiyorum. Çok utanıyorum. O Arif Uyar'ı hemen çağırıyor Gülden'i evine. Ben armut gibi kalıyorum.
Bak oğlum, hıyarları armutları bir tarafa bırakalım, güzel güzel konuşalım, tamam mı?
Bırakmayalım yer işte.
Şş oğlum.
Tamam.
İlk seferde böyle olabilir, canını sıkma. Bir daha dene. Ben seni başaracağından eminim.
Hakikaten mi?
Hakikaten.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Babam da ilk seni televizyon seyretmeye çağırırken heyecanlanmış mıydı?
Bizim zamanımızda televizyon yoktu ki oğlum.
Bir zamanlar televizyon yoktu. Telefon yoktu. Sinema yoktu. Araba yoktu. Uçak yoktu. Elektrik yoktu. Evlerde su yoktu. Kadın vardı, erkek vardı. Dünya büyüktü, zaman çoktu. Kim bilir belki o zaman aşka daha çok yer vardı.